Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir şey diyeceğim. Bir önceki bölüm ve bu bölüm bir şekilde konuşmaları karıştırmayın. Hani bundan sonraki gelecek şeyi bir önceki bölümün devamını olarak çekiyorum. Ben dakikasına bakmadığım için biraz uzun olduğundan dolayı ikiye bölüyorum bölümü. Şurayı başta göstereyim. Biraz sonra zaten yapılımların her şeyini göreceksiniz. Şuraya tarattırdım ben. Şurada şunu değiştirmemiz gerekiyor ama %33'te kaldığı için değiştiremiyorum. Şunu always aktif yapalım. Direkt sonlandırıp elmas üretmeye bırakayım ben burayı. Full paso elmas üretebildiği kadar üretsin en azından. 26 tane de üretmiş. Bir sabah yapalım, öyle devam edelim. Şurayı bir sileyim. Enerji yazıp 3. seviyesini yapıyorduk. Bir tane şundan ihtiyacımız var. 3. seviyesi şu. Şuraların içerisinde şey kalmamış. Elmas kalmamış. Şunu elmas demişim oraya. Şuraya bir kömür atayım hepsine. En azından içerisi dolsun. Şurası enerjiyi doldursun. 38 tane daha yap kalmış burada. Yapmışken en üst seviyesini yapalım. Buna obsidyenle şey lazım. Obsidiyenden bir atalım. Bir 4 tane değil 10 tane atayım şuraya.
Yapılışını şöyle değil, şu şekilde yapılıyor. Ben bir yapayım, tekrar geleyim. Sizi de bekletmeyeyim orada. Kusura bakmayın, şu gördüğünüz gibi olmuyor. Yapabilmek için şuydu. Şunu yapmamız gerekiyor. Bu da şuna ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor. Şunun o başlangıcını yapsak bize yeterli. Şimdilik. Ortadaki yok. Şunu da yapayım. Bir 10 tane yapayım. Fazla yaptım. Zaten yeterli olacak. Enerji alıyor. Şunu obsidyeni lazım da obsidyen yazalım. Aynen. Normal obsidyeni çevirip de yapmamız gerekiyormuş. Ben bir öyle yapıp geleceğim geri. Bir de bunu Cruiser'dan geçirmek gerekiyor. Bir dakika. Osmium'la niye olmuyor? Enerji değil. Rafine çevirmek lazım. Rafine içinde şuna ihtiyacımız var. Osmium'la bunu çevireceğim diyor. Tamam da şunu farklı üretemiyor muyum? Obsidian ve Diamond Dust. Bunun için. Tamam. Obsidian ve Dust'la elmasa ihtiyacımız var. 4 tane yapalım şimdi. Pulverizer'dan geçiriyorum. Ardından öbürüne çevirmem gerek yapacağım. Bir yapıp geleyim hızlıcana. Evet, geri geldim. Şimdi şunu üretelim. Üstteki ve alttaki eksik. Şundan iki tane üretelim. Şunu şöyle koyunca sadece şuradaki enerji deposunu almak kaldı. Bunu da aldık mı tamamdır.
Şunun içerisi dolmaya başlasın. Biz şundan da yapalım bir geliştirelim yani. Anca yetmiyor çünkü. İlk başta şunu yapmamız gerekiyor. Cam. Şöyle bir atayım. Pardon, şunu yapacağız. Direkt 1.64'lük yaptım. Alttakilerden yok. Osmium Dust. Osmium şurada var mıydı? Bakıyorum. Yok, burada yok. Osmium nasıl yapılıyordu ona bakalım. Osmium'u ben bir bulayım geleyim. Şurada vardı galiba hatta. Yok, hepsini oraya taşımışım ben herhalde. Bir madene gireyim o zaman, biraz osmium vesaire toplayayım, geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şuradan 64'lüğünü alayım. Yapmaya başlayalım. Ben bölüm arasında yaptım. İlk başta şunu yapmamız gerekiyor. Şöyle bir atayım. Envanteri dolduracak şekilde yapayım. Fazla yapmak istiyorum çünkü. Şunları koymayı unuttum. Geri yapabildiğim kadar yapayım. Şunu da atabiliriz. Şunu yapabildiğimiz kadar yapalım. Şimdi şöyle bir test etsek. 106 RF üretiyor ama buraya enerji gelmiyor. Evet, şuradan kablo bağlı değil. Şunu bir alalım. Tamam, yeterli olacaktır ya bu. Bu kadarı herhalde diye düşünüyorum. Zaten bunun şeyini de arttırırız olmadı. Sadece şunları bir kaldıracağım.
Şunu da şuraya koyacağım. Şimdi ön yüzü output olsun, devamı input olsun. Arka taraftan çıkış sağladık mı? Tamamdır. Doğru, şu kabloyu değiştirmediğimiz sürece bir olmayacak, yavaş aktaracak yoksa. Şöyle bir şunları şöyle koyayım. Şunların hepsini alayım, hepsini şeye çevirelim. Kabloya. Elimizdeki hepsini çevirsin. Bunu da şuna çevireceğiz. Şeyden kalmadı. Şunun içine elmas lazım. Yapmış, şey yaptık bunu. Bulduk bir 64 tek koyacağım. Uğraşmayacağım. Maden kazdığım için biraz buldum elması. Şöyle orası üretsin. Bir de şu neydi? Ondan fazla yapmıştık. Yani 10 tane mi kaldı kala kala? O zaman demir ve şeyi ben yapayım, yine geri geleyim. Şunlar bir kalsın. Ben üretebildiğimiz kadar üretelim. Evet arkadaşlar, ben biraz yaptım. Advanced seti yapmıştık. Şimdi Ultimate. Şimdi ilk başta tamam, bundan yok. Bütün hepsini koyayım. Çevirebildiği kadar çevirsin. Bu da kalsın içinde. Elitlerin hepsini alacağım şimdi üstüme, bu kadar yeterli olacaktır. Şu 8'ini sadece şuraya bağlayacağım. Şimdi şeyden dolayı üretimi baş yapsınlar onlar, biraz daha koydum çünkü yapsın diye. Şuradan çıkış yapacağım. Şuradan bir geçebilirsem.
Şurayı geri kapatabilirim. Şuradan devam ettirir, karşıya çıkartırım ben. Şimdi şunları bir alalım. Şurada biraz yer açacağım. Şunları koyabilmek için. Şimdi şuraya bir tanesini koyalım. Şunu koyamıyoruz anladığım kadarıyla. Şunu fazla koydum. Şundan da gücü alsın. Şöyle bütün hepsi bir yere bağlandı. Şuradaki kabloyu bir getireyim. Sabit uçuşa geçelim bari. Şu fazla koyduğumu alacağım birazdan. Şöyle enerjiyi aktarsın. Kazmadan dolayı da bir tane kırayım diyorum, 10 tane kırıyor. Sağ olsun. Herhalde şu an aktarıyor olması lazım. Bir üst tarafa gidelim. Biraz yavaş aktarıyor ama yapacak bir şey yok. Kaç aktarıyordu? 26 RF. 128 kablo aktarıyor. O da sıkıntı. Yavaş yavaş, çok yavaş aktaracak. Ben bir şunları tek tek hepsini yakına alıp bağlayayım. Yok, öyle olmaz. Veya 128 bir tanesi ne kadar üretiyordu ona bir bakalım.
Bir tanesi 105. Evet. Bu kadar ürettik yani bir kablo anca bir tanesini şöyle bağlanması lazım ki bir tanesi anca üretsin. Yeterli olsun. Çünkü fazla üretiyor arkadaş. Şuradan bir geçişim olsun şimdi. 106 RF. Kilo RF. Bu daha fazla, evet, pardon. Daha fazlasını kaldırıyor yani bu şey. Özür dilerim, biraz yanlış oldu okumadığım için. Gördüğünüz gibi. Şu yukarıyı bir kapatayım. Şurası açık kalacak, yapacak bir şey yok. Şu arkadan buradan götüreceğim. Şimdi aslında gerek de yok, biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapılabiliyordu diye biliyorum mekanizmde. Şöyle yukarıya çıkalım. Şunlarla taşınıyor diye biliyorum. 400 milyon RF yeterli olacaktır. Yok bu değil o zaman. Hangisiyle acaba iletiyorduk? İletebiliyorduk diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Port. Veya biz klasik kabloyla yapalım, uğraşmayalım bir daha. Ben sonra şey geçiririm. Onu öğrenince çeviririm. Şu an hatırlamadığım için şey yapamıyorum. Kabloyu ben oraya kadar çekeyim geleyim. Bir daha size izletmeyeyim buraları.
Evet, kabloyu buraya kadar getirdim. Sadece bir kabloyu bağlamadım. Şuradaki enerji durumu nasıl olacak diye, yani yetecek mi yetmeyecek mi onu görelim diye. Şimdi bir sabah yapayım ilk başta. Şuradan da bir bakalım. Artıyor şu an 9.72 diyelim. Şuradan da bağladığımızda enerji gelmesi lazım. Şu an artış var ama bizim şu alet çalışıyor mu? Önemli husus o. Evet. Çalışıyor. Ve artış var. Tamamdır. Güzel en azından. Çok fazla biraz önceki kadar hızlı değil ama galiba yanlış görmüyorsam en azından bu da bir şeydir yani. Şu ne? Ha, kablo. Şunu içerisindeki durum ne? Bağlamaya gerek yok artık zaten bunu. Çalışıyor. İyi bari en azından artık maden sıkıntısı yaşamayacağız. Şuraya osmiyumları pişirmeye bırakmıştım. Buraya da şunları bıraktım. Şunları artık kırabilirim. Şu bir blok bırakıp şunları da şuraya koyacağım. Ben onu nereye koydum acaba? Şuradan bağlantı sağlayayım. Şuradan direkt çıkartayım en azından bağlantısını yapabilelim diye. Şuradan yapacağız. Şöyle yaptık mı bütün hepsinin bağlantısı tamamdır. Gördüğünüz gibi. Pardon, yanlış açtım. Şunu şuraya bağlayacağım. Gene aynı mantık, zıtlık uğraşmamak için. Ön yüzünü ortluk yaparsak ve kırıp tekrardan koyarsak ön yüzü burası değil. Şurası ön yüzü.
Tamamdır. Always active yapıp şunu da insert yaparsak içindekileri aktarıyor olması lazım ama bizim şuna bağlanmamız lazım. Pardon. Şunu şöyle koyayım. Şunu insert, şunu da always active yaptığımda aktarıyor olması gerekiyor. Evet. Şunları bir üzerine bir boşaltayım. Şunu da aynı şekilde bağlayacağım. Şu redstone nedense algılamıyor, onu anladım. Şunu insert yapıp şunu da extract takılıp always active çekeceğim. Ve içerisine hem demir mesela gelecek şu şekilde buraya da dolacak. Sadece şunu ön yüzüne bakacak şekilde ayarlayayım. Ve şunları da şuraya atayım. Bir saniye hemen geliyorum. Bu bölümü de burada bitirelim. Şunları da kıralım hatta. Buna artık ihtiyacımız kalmadı. Şunları şuraya koyacağım. Şunları da kullanılmayacak eşyaların içerisine atacağım. Şunu da şuraya koyalım. Ben sadece dediğim gibi bir sonraki bölümde şunun kablosunu, boş giden kabloyu şuradan itibaren kıracağım. O mekanizmanın şeyi vardı diye hatırlıyorum. Şurada oradaki enerji banka bir şekilde şuraya başka bir aparatla buraya bağlayabiliyorduk diye hatırlıyorum. O şekilde yapacağım. Biraz hırçın gidiyoruz hızlı olarak. Şuraya bir kontrol edelim, ne durumda, geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor bence ya. Zaten ihtiyacımız olan eridium vesaire vardı. Bu da yapacaktır zaten burayı. Ben bir bölüm arasında şeye gideceğim. Nether'a gidip Kobalt'la Arda'yı kasacağım. Biraz malzemelerimiz eksildi. Kılıçları, kazmadır, cartır, curtur. En azından onu yapalım diye. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.